Ey yüceler yücesi Allah'ım, duanın özü, sözlerin en güzeli Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e aittir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden her ne hayırla dilekte bulundu ise bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Bizler de o dilekleri ve duaları istiyoruz ya Rabbi. Bizler dua etmekten bile aciziz. Ne olursun Allah'ım, ne olursun sen hayırlısını nasip ediver ya Rabbi. Kolaylıkla bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, her neden sana sığındıysa bizler de o nedenden dolayı sana sığınıyoruz. Bizleri de muhafaza eyle Allah'ım. Sen bizden, biz senden razı olmadan emanetini alma Allah'ım. En güzel anımızı son anımız eyle. Bizleri dünyada imandan ayırma. Son nefesimizde hüsnü hatime nasip eyle Allah'ım. Bizlere dünyada da ahirette de sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yüz karası eyleme. Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. Efendimizin de razı olduğu ümmetlerden eyle bizleri ya Rabbi. Senin de razı olduğun kullardan eyle bizleri ya Rabbi. Ey yüceler yücesi Allah'ım, bizleri bağışla, bizleri azabından uzak eyle ya Rabbi. Gazabından uzak eyle ya Rabbi. Ne olursun bizleri iki cihanda aziz eyle. Geçmişlerimize gani gani rahmet eyle. Bizleri de sevdiklerimizle, sevenlerimizle cennetinde buluşmayı nasip eyle. Efendimizin sancağı altında buluşmayı nasip eyle. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.